Merhaba arkadaşlar, Tuncay Tüntaş kanalına hoş geldiniz. Kilis'ten Ümit kardeşim Köyboy kanalından gönderdiği videoyu sizlerle paylaşıyoruz. Kendisine gönderdiğimiz baskalar eline ulaşmış. O da bize bu videoyu attı. Kendisine teşekkür ediyorum.
Bak benim bak ıstır o.
Müsaade var değil mi abi?
Dayım YouTuber.
YouTube'a. Satayım mı alayım bunları?
Satlık abi.
Satlık kaç lira?
15 lirayı buranın da değil Urfa.
Urfa. Diğeri? Ne orada ne var?
O da Bozmuş
Ha.
Burada ne var lan? Burada meleke var. Muzarı var.
Meleke ne kadar?
10 lira dayı.
10 lira.
Kim yesinler? Beyaz yapışkan var.
Beyaz yapışkan.
2 saat gene kefilim. Şart 2 saat.
2 saat uçuşa kefilsin.
Evet kefilim.
Eyvallah.
Her lefton taklar. Kefilim ben de.
Eyvallah.
Eğer ön taklatmazsa havada yine pompadan çıkar.
Kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Selamünaleyküm delikanlı. Ne satıyorsun bak, çekebilir miyim? YouTube'a çekiyorum. Eyvallah. İspir var sanırım orada. İspir kaç para?
10.
Şu.
30 lira.
30 liraya ispir. Eyvallah. Kolay gelsin.
Macar var.
Burada güzel postalar var. Karışma kuşlar bunlar. Maşallah boylu fizikli kuşlar. Kamerada ne kadar belli oluyor bilmiyorum. Selamünaleyküm. Müsaade var mı çekimi? Kolay gelsin abi. Burada da arkadaşlar her hafta böyle serbest yerde satılıyorlar. Şöyle çekelim. Maşallah. Biraz daha bakalım, şöyle gezelim neler var. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kaç lira diyorum ispire?
5 lira.
5 lira mı?
Evet.
Çok yaşlı ama ya. Dişi mi erkek mi bu?
He? Vallahi erkek.
Dişi mi erkek mi? Erkek.
Evet.
Eyvallah, kolay gelsin.
Tamam.
5 lira ispir, bir zamanın kuşu. 5 lira pazarda şimdi. Kolay gelsin dayı, müsaade var mı? Çekim yapacağım. Eyvallah. Fiyatlar ne hocam bunların? Ne kadar? 4'ü 20 lira. Erkek dişi, hepsi erkek mi bunların?
5 milyona kuş alıyorum, dişi erkek mi soruyorsun usta?
Ya video için soruyorum ya. Erkek bir dişi çok uygun ya. 4'ü 20 lira. 5 lira. Kilis güvercin pazarı arkadaşlar. Gelmeyenler için. Yani Kilis'te olup güvercin besleyip de gelmeyenler için piyasa bu şekilde. Gayet uygun kuşlar da var. Kolay gelsin oğlum. Teşekkürler.
Müsaade var mı abi çekim için? YouTube'a çekim yapıyorum. Eyvallah. Böyle temiz güzel bir kafes. Maşallah. Burada Bağdadiler var. Biraz yaşlılar ama sanırım. Selamlar dostlar. Tuncay Tüntaş'la Güvercin Kardeşliği kanalına hoş geldiniz. Ben Ümit. Bunlar da güvercinlerim. O ikisi eş arkadaşlar. Şunlar yavrular. Yeni uçmaya başladılar. Bir kısmı da burada güvercinlerin. Şöyle güneşi arkama almaya çalışayım. Bir kısmı da burada güvercinlerin arkadaşlar. Şurada da bir çift var. Çiftler ama şundan korumak için oraya attım. Şöyle çekil kızım. Bakın şu arkadaştan. Bu çiftin erkeği hasta olmuştu. Sallabaş olmuştu daha doğrusu. Tedavi için ayırdım. Erkek iyileşene kadar bu erkekle çift olmuş dişisi. Şu iki yavruyu verdiler. Şimdi tekrar yavrular büyüdükten sonra onların ikisini tekrar eş ettim. Ama bu erkek rahat bırakmıyor onları. Sürekli saldırıyor falan. Dişiyi almak istiyor. Aa, girme kameraya. Kadraja girdi. <laughs> Sürpriz olacaktı bu. Arkadaşlar emanet yerine ulaştı. Daha önce Celal abinin kanalına bir video çekmiştim. İzleyenler vardır içinizde. O videoda yani her güvercinin kendi bölgesinde rağbet gördüğünü ve güzel olduğunu anlatmak için şey demiştim. Mesela bizim bölgede ben baska beslemeyi çok isterim olsa. Bizim bölgede yok. O yüzden besleyemiyorum demiştim videoyu çekerken. Sağ olsun Celal abinin komşusu, aynı zamanda arkadaşı Yunus abi bunu duyduktan sonra videoda benimle iletişime geçti. Bir çift baska hediye etmek istediğini söyledi. Bu arada ben Kilis'teyim arkadaşlar. İstanbul'dan bana hediye gelecek bu baskalar. Yani öyle söyledi zaten, baskalar geldi de. Biraz kümesten çıktı, sürprizi bozdu. Ben sonra söyleyecektim, gösterecektim baskaları. Ben başta çok zahmete gireceği için şey yapmak istemedim arkadaşlar. Hani İstanbul'da zor. Otogara gidip kuş vermek falan filan. Yani bir hafta sonra alacak yani yapan kişinin. Zahmet vermek istemedim ama Yunus abi ısrar etti. Ki iyi ki de etti yani. <laughs> Şunun güzelliğine bakar mısınız? Ondan sonra işte baskaları arabaya verdiler. Renk sordu bana Yunus abi. Hangi renk olsun kardeşim dedi. Ben de fark etmez abi dedim. Hani baskayı bulmuşum, bir de renk mi seçeceğim diye. Şöyle içeriye girelim.
Bu arada kümesi de değiştirdim arkadaşlar. Eski videodaki kümesi hatırlayanlar varsa iki kümesi birleştirdim. Çünkü sığmıyorlar. Şöyle sıkıntı oluyordu. Suluğum kırıldı bu arada. O yüzden şimdilik bunu koydum. Akşam çıkaracağım. Çatladı suluğum burada güneşten. Yazın çok güneş oluyor. Çürümüş. Böyle arkadaşlar. Şurada erkeği var şu köşede. Dişisi de hemen yanında. Renk sormuştu Yunus abi. Ben de hani hem kuş geliyor bir de daha renk seçeceğim diye. Hani ayıp olmasın diye. Fark etmez abi dedim ki kaldı ki baskanın her rengini severim ben. Hani benim için baskada renk sıkıntı değildir. Sadece daha çok sevdiğim renk var. İşte mesela göğ baska, yani mavi baska. Bizim burada göv deniyor buna. Şansıma en sevdiğim kuş renk olarak, yani baskalar içerisinde en sevdiğim renk. Şansıma göv geldi. Hiç ben kutuyu açana kadar rengini bilmiyordum. Hani sormadım da. Abi ne renk falan filan diye kuşlar yola çıktığında. Rengini bilmiyordum. Sürpriz olsun diye şey yapmadım. Şansıma en sevdiğim renk denk geldi. Ben güvercinde mavi rengi çok hani tercih etmem aslında. Bakmayın şunların çok olduğuna. Bunlar hep işte şu hediye geldi. O gelmişken bir dişi alalım dedik. Şunu aldık falan. Öyle oldular onlar. Ama Baska'da mavi çok güzel oluyor. Kafasındaki beyazla güzel bir kombin oluyor. Çok tatlı duruyor. Hani beyazla mavi birbirini ön plana mı çıkarıyor bilmiyorum. Hoş duruyor yani. Bir de siyah baskayı pardon siyah demişim. Kırmızı baskayı seviyorum arkadaşlar. O da çok tatlı duruyor. Siyahlarda ben genelde siyah güvercinleri çok yani böyle üstünde beyaz parça lekeler olmazsa çok tercih etmiyorum. Ama dediğim gibi baskada o bak çok dövüyor ya. Bu kümese yeni aldım onları arkadaşlar. Diğer kümeste sadece ikisi vardı. Neyse konuyu iyice dağıttınız ya. Bir rahat durun lan. Neyse arkadaşlar, şimdi bu güvercinler bana ta İstanbul Esenler'den geldi. Buradan Yunus abiye, Celal abiye vesile olduğu için. Ayrıca Yunus abinin bu güvercinleri ve baskaları aldığı abiye, adını unuttum, videodan önce aklımdaydı. Lakaplı bir ismi vardı. Ben de lakabıyla söylemeyeyim dedim. Hepten unuttum. <laughs> Neyse arkadaşlar, çok çok teşekkür ediyorum onlara. Benim hayalim de yani ileride baska beslerim, işte her renkten birer çift alırım falan diyordum. İlk renk geldi. Bundan sonra da inşallah bunlar ürerse bunları çoğaltacağım. Fırsat buldukça da denk geldikçe de başka renkleri de alıp çift çift ekleyeceğim. Buraya ayrı bir baska kümesi yapacağım.
Biraz çoğalsınlar. Filoların kümesi ayrı, baskaların kümesi ayrı olacak. Kaldı ki filo ile baskalar beraber uçabiliyorlar arkadaşlar. Hani baska azınlıkta olursa atıyorum 10 kuşluk bir bölüye 2-3 tane baska ekleyebiliyorsunuz. Sıkıntı olmuyor. Zaten yüksek uçucular ve düz uçucular bunlar. Hatta kuşlarınız yükselmiyorsa falan faydası bile var. O kuşu yükseltmek açısından güzel oluyor. Sen de çekelim mi oğlum? Yakışıklı. Aferin oğluma. Arkadaşlar şimdi bundan sonra baskayı biraz çoğaltacağım. Filoları azaltacağım. Azaltacağım dediğim bu kuşların hepsi eş arkadaşlar birbiriyle. Bunlar doğurmaya başlayınca burası kuş kıyamet olacak. Bu kümes yetmeyecek yani. Bir tek şu eş değil. Kuşların bir kısmı, birkaç tanesini bir iki çifti burada Ahmet'e vereceğim. Burada bir arkadaşım var. Kardeşim var, ona vereceğim. O da beslemeye başlayacak köyde. Baskaların da ilk çiftini, ilk yavru çiftini söz verdim ona. Hani bunlar bana hediye geldi. Ben de bunların yavrularını elimden geldiğince hediye etmek istiyorum. Hem Kilis'te yaygınlaşırlar. Bu bölgede yaygınlaşırlar belki. Çünkü besleyen arkadaşlar biliyor bunların nasıl ürediğini, nasıl çoğaldığını. Hem oradan hediye geldi bana. Bu gelenek gibi olsun bir nevi. Devam etsin. Hem de ne bileyim bunlar, ben ticari bir şey gözetmek istemiyorum bunlarda. Bunların bende çok ayrı bir değeri var şu anda. Çünkü arkadaşlar Yunus abi baska beslemiyormuş. Güvercin besliyor ama posta besliyor. Baska beslemiyormuş. Bunları bir arkadaşından almış. Arkadaşı sağ olsun hediye etmiş. Ki bunları bulamasa da parayla satın alacakmış. Bu çok değerli, çok kıymetli bir şey arkadaşlar. Bu yüzden ben bunlarla hani mali bir şey gözetmek istemiyorum. Yavrularını olabildiğince hediye edeceğim. İşte tanıdığım, bildiğim, güvendiğim insanlara. İlk çiftini söz verdim bile doğururlarsa eğer. Ki çiftler, bu ikisi birbiriyle çift. Kümesi değiştirdiğim için gene bir acemilik çekecekler. Alıştıktan sonra bakın bir tanesi şuraya yumurta atmış kuşlardan bu arada. Bir saattir kadrajda, onu da söyleyeyim. Kümesi değiştirdiğim için yuva yapmışlardı. Oraya acilen atmış. Yuvası gelip yuvayı göremediği zaman oraya doğurmuş. Şimdi dediğim gibi bu çiftleri azaltacağız birazını. Elimde 3-4 çift kalsın istiyorum baskalar dışında. Ondan sonra baskaları çoğaltacağız. Baskaların farklı renklerini bulmaya çalışacağım. İşte Gaziantep'ten, şuradan buradan artık kırık olmayan, yani kırık dediğim kırık baska diye ayrı bir tür var da İstanbul'da beslenen. Benim kastettiğim o değil, postalarla kırıyorlar burada. Hani kendi kendine kırılıyor daha doğrusu kümeste kontrolsüz. Öyle olmayan baskalardan elde etmeye çalışacağım.
Baskalarımızı çoğaltacağız. Belki de Kilis'teki ilk baskacı biz oluruz. Hatta şu anda ilk baskacı benim herhalde. <laughs> Bir çift de olsa temiz, güzel, maşallah çok güzel kuşlar. Yunus abiye tekrar teşekkür ediyorum. Kuşu veren abiye çok çok teşekkür ediyorum. Maşallah güzel kuşlar yani. Şu anda Kilis'in ilk baskacısıyım arkadaşlar. <laughs> Şimdi filolarla beraber durduğuna bakmayın. Ayrı kümes yapacağım bunlara. Sadece baskaların olduğu ayrı. Çünkü bunlar çok eziliyorlar burada. Çok dayak yiyorlar. Bakın şu boy farkına bakar mısınız? Zorbalık ediyor sürekli. Bir de dişiyi dövüyorlar. Erkeğe karışmıyorlar. Bunların dişisi de var. Mesela bunun dişisi şu. Hani kur yapıyor desek öyle de değil. Anlamıyorum. Neyse arkadaşlar bu şekilde. Ha bir de bunların kanatları şu anda bantlı hala. 2 gün 3 gün daha bantlı tutacağım. Normalde yuvaya diğer kümese girip çıkmaya alıştılar. Salardım bugün. Ama kümesi değiştirdiğim için 2 gün falan burada alıştıklarına emin olmak istiyorum. Yani buraya girip çıktıklarını kendi kendine görmek istiyorum. Ondan sonra ilk erkeği salacağım. Dişi kalacak. Bir gün 2 gün uçururum. Ondan sonra erkek dama inip kalkmaya iyice alıştıktan sonra dişiyi salarım. Niye bu kadar titiz davranmaya çalışıyorum? Bunlar giderse devamı yok arkadaşlar. Ve eşler. Yani şunun birine bir şey olursa benim buna bir dişi ya da bir erkek bulmam imkansız Kilis'te. O yüzden bunlara çok dikkat edeceğiz. İyi bakacağız. Videoyu kapatmadan önce arkadaşlar beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Video hakkında. Ayrıca Yunus abiye, Celal abiye ve kuşları esas sahibine bana gönderilmesine katkı yapan esas sahibine çok çok teşekkür ediyorum. Çok güzel insanlar. İyi ki sizi bir şekilde tanımışım. Bir şekilde diyalogumuz olmuş. Kuşların böyle güzel bir şeye vesile olması tabii ayrı bir güzellik. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.
Bu kanalda sohbet çok güzel. Tuncay abi videolar çekiyor. Tıklayan herkes seyrediyor. Abone ol butonuna çöküyor.